Zehra bütün bu olanlar sırasında babasından yardım istememiş. Sence babasından yardım isteli mi, istemeli miydi? Ne diyorsun?
İstemeliydi. Ben de istemezdim büyük ihtimal.
Öyle mi?
O zamana kadar yoksam ve ben bu yaşıma kadar bir, bir şekilde yaşam savaşı verip kendi kendime neredeyse orada kal derdim.
Neredeyse orada kalma diyorsun.
Ha, babadan isteseydi yardım bir şey olur muydu? Bir yardım olur muydu?
Bilemiyoruz tabii.
Bu yol değişir miydi?
İstemeli miydi en azından ama ben de istemezdim.
İstemeliydi.
Babanla...
Ben babamla tanışmıyorum. Ee, şimdi herkesi anlamaya çalışıyorum.
Tabii.
Hayat ona da bir şey getirmiştir. Öylesini tercih etmiştir. Öylesini tercih etmemiştir. Başka bir yola girmek zorunda kalmıştır. Bıdı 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 bıdı. Bunların hepsiyle kabullenip yola devam ediyorsun. Ben olsam ben de istemeyebilirdim ama iş bu noktadaysa, tek başıma bir şey yapamıyorsam ve kardeşimin hayatı tehlikedeyse o noktada derdim ki bir şey yap. Ve bir şey yapmak zorundasın.